Sizlerle Minecraft filmin on ikinci ya da on üçüncü bölümündeyiz. Neyse hadi Efecan, bugün ne yapacağız?
Amına koyayım, sıçmam geldi amına koyayım. Tuvalete ananı ananı siksinler kayboldu.
Sıçan mı geldi? Hayır, ben sıra bende sıçma.
Amına siktir.
Sıçma zamanı.
<laughs> Sik.
Ama neden su yok? Nasıl sıçıyorsun sen?
Amına koyayım. Siktir git ben.
Hayır, sıçamazsın, hayır.
Sıçıyorum.
Daha yeni temizledim.
Sıçıyorum.
Daha yeni temizledim.
Sıçıyorum. Kova sıçtı.
Ama daha yeni temizledim ya.
Kova sıçtı.
Ya daha yeni temizledim ya ortalığı.
Ben sıçıyorum.
Ortalığı nasıl sıçıyorsun ya?
<laughs> Ben tuvalete gidiyorum.
Sana daha yeni temizledim dedim.
Amına koyayım senin tamam ki.
Şimdi banyoda yıkamak zorundayım ya. Çık tamam çık. Banyoda bir şeyler yapacağım. Hayır, sıra bendeydi.
Sıçıyorum. Sıçıyorum ben.
Bebeğim.
Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Buradaki camı kıracağım lan. Çık lan oyundan. <laughs> Öleceğim yemin ederim.
Oğlum öyle yap. Ama ne yapıyorsun ya?
Merhaba.
Yapma ya, vurma. Ne yapmışsın ya? Lan kır şunları ya.
Balta alıp geliyorum. Aman oğlum gene sıçan geldi.
<laughs> Ben işeyeceğim artık. Lan su koy, suyu koy suyu.
Tamam. Biz boklu suda da duş aldık ama.
Banyodan su alıyoruz ya. Ee, oradaki su? Kanka ne yapıyorsun ya?
Çekil. Hı.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Çekil lan. Şuraya.
Sıçma amına koyayım. Kardeş banyo suyunu niye aldın ya?
Oh.
Of.
Alıp geliyor.
Sıçtık amına koyayım.
Sıçtık.
Senin için banyoyu sıçacağım. Tuvalet varken banyoyu sıçacağım.
Aman. Niye?
Hayır, gelmeden bütün odunları temizleyip sıçmalıyım. Hadi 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 hadi.
Hayır.
Sıçacağım, sıçacağım, sıçacağım. Sıçmak istiyorum. Hayır. Hayır. Banyoyu sıçacağım. Hayır. İşte bu. Banyo sıçtım.
Sıçamadım.
Zalt, zalt, kurt, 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 pat, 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 pat.
Gel lan buraya.
Kurt, pat, çat.
Sıçra amına koyayım.
Arkadaş sıçmayı öğrendi. Siktir. Kapalı kaldım.
<laughs>
Kapı açılmıyor.
Sütesin de ondan.
<laughs> Vallahi. <laughs> Sıçam geldi. Ah, iyi sıçtım ya. Vallahi iyi sıçtım. Ne güzel sıçıyoruz ya.
<laughs>
Hayır. O tuvalet benim. O tuvalet benim. Ya fal şu suyu ya.
İçeride kaldım. Alıyorum. İçeride kaldım ben. Suyu alıyorum bak. Aldım.
Al.
İçeride kaldım. Plaka kırıldı lan. İçeride kaldım. Plaka kırıldı lan gerçekten de. on üç sıfır on üç nokta birde oynuyoruz ya.
Arkadaşlar sıfır üç nokta bir dedik.
Güncelle.
Söylemeyi unutmuşum ama. Kulu kulu kulu.
Arkadaşlar Tuna isterse göstersin ne yenilik geldi diye.
Ne?
Ne yenilik diye göstersin değil mi kanka?
Bilmiyorum ki ne geldi.
Çıksana kanka oyundan. Menüye gir mesela ben.
Ha, hatırladım.
Göster kanka arkadaşlara.
Hatırladım. Bekle. Hatırladım.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, su önemli geçişler. <laughs>
Oha. Şimdi arkadaşlar ben dur.
Evet arkadaşlar böyle. Şimdi şuradaki, şuradaki A şeklimiz opsiyonsa giriyorsunuz, böyle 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 oluyor.
Arkadaşlar P C'deki bir menü geldi arkadaşlar. Turan salaklığını yapıyor.
Ondan sonra oluyor. Tamam mı? Ondan sonra skin'e basıyorsunuz.
Skins'e tıkla. Yeni skin pack geldi arkadaşlar.
Evet, yeni skin pack geldi. Tıklıyorsunuz. Bak.
Bir dakika arkadaşlar ama bunlar nasıl yapıyor? Baksana o kadar yapamıyoruz bir skin'de.
Tom T.
Bir de yani P C'deki menü geldi yani güzel bence.
Evet. Normal. Skins. Ama şu Steve'i çok güzel yapmışlar.
Yani
Ben bunu alacağım.
Allah'ım bu desem bay. Boy.
Adamın adı Jumper.
Gir lan mepe. Gir lan mepe. Gir lan mepe. Gir lan mepe.
Vay sıçam ya. Ama bu da su yok ya. Sıçamayacağım.
Dur ben suya geleyim. Su geliyor. İçeride kalayım mı?
Arkadaşlar hemen size evi gezdireyim biraz.
Gezdim lan. Camı kırdım.
Arkadaşlar ee, buraya mutfak yaptık. Ondan sonra Efecan geldi. Buna basıp böyle tıklıyoruz, alıyoruz. Bir şey yaptık yani. Buraya çeşme gibi bir şey yapmaya çalıştık.
Ben yaptım, denemeye çalıştım.
Ben diyorum arkamdaki blok ne? Dur şurası kapı, şurası kapı. Ben kapıyı alayım.
Alma sen kal. Olur mu?
Olur.
Üç tane kapım var. Normal kapı yaptım ya.
Demir kapı yapacaktım.
Ne demiyor ya?
Demir kapı yapacağım.
Gerek yok bebeğim.
Demir kapı yapacaktım.
Şşş. Yemek var.
Kanka trapet chest nasıl yapılıyordu?
Chest?
Ee, şey tuzaklı chest.
Bilmiyorum ki valla. Aslında Efecan bilmiyormuş. Lütfen yardım edin yorumlarda nasıl yapılıyor. İşte bir de şey bilmiyoruz. Şöyle bir dakika. Koydun mu suyu? İşte işte böyle bir banyo yaptık.
Ben yaptım.
Yani kötüyse söyleyin, değiştirelim. Buraya böyle bir çeşme yaptık yine el, el yıkama yeri.
Niye gördün? Ben sıçıyorum burada amına koyayım. Balta sıç.
Sıçan bana abi.
Balta sıçtım oğlum. Tuvalet kağıdı getir. Kağıt getir.
İşte bir de böyle tuvalet yaptık. Sıçıyor terbiyesiz.
Kağıt getir lan. Kağıt getir.
Sıçma.
Ka lan öldürme. Yemin ederim mık lan.
Hiçbir şey anlamadım. Ama bak buraya sıçılmaz susuz yere.
Oğlum ya camı niye kırıyorsun mal?
E, yanlışla.
Koymam la ben camı.
Tamam.
Kağıt da getir.
Şey çok kötü ya. Bir alet olacak. Bir alet olacak. Ben de bunu uzatırım. Bir alet olacak, şöyle camı kırınca elinize geri gelecek. Yani mesela şöyle kırdığınız anda gidiyor.
Silk Touch. Silk Touch enchant var.
Oo, biraz sıçayım.
Ben bir sıçayım ya.
Oo, oo, oo.
Oğlum orada ne sıçıyor? Ben pantolonu çıkartayım bari.
Havadan sıçacağım, havadan sıçacağım.
Oo, çıkmıyor.
Burada kardeşim var, pantolon çıkarılmaz ya. Tam ben dışarı çıkayım, ondan sonra sıç hadi. Hah.
Kanka kağıt getir.
Sıç. Bekle bekle getiriyorum, bekle.
Dur şimdi yapmayayım.
Bekle lan, getiriyorum.
Kanka bir deri set yapsam kendime özel bir tane skin yapacağım. Kıyafet çıkarttığım zaman çıplak olacak. Getir la. Hadi.
Altına sıçma, getiriyorum. Bekle bekle bekle.
Sıçacağım lan.
Bekle bekle geldim, bekle.
Tutamıyorum.
Tam bekle. Sıçma altına, sakın sıçma altına. Sakın sıçma. Al al, al tuvalet kağıdı al. Al hemen tuvalet kağıdı. Tamam mı? Sil götünü ha. Tövbe tövbe ya.
Siliyorum.
Diye diye altıma sıçacağım.
Tuvalet kağıdı bitti lan. Bir daha getir hayvan.
Lan. Ne çabuk bitiyor tuvalet kağıdını.
Bir daha. Çabuk getir, bir daha getir lan.
Ben uyuyorum ya aman.
Ya bir daha getir lan.
Sıç ya. Altına sıç istiyorsan.
Ah, tam üstüne sıçıyorum gel.
Lan. Hayır. Kafama. Ama otur otur.
Oh.
Tamam alıyor.
Sıçtım yeter.
Ne oluyor lan?
Yatağa koy.
Yapma ya.
Naze. <laughs>
<laughs> Kanka yapma ya. Kanka yapma şunu ya. Of.
Kes açıyor ya. Tamam kaçar. Uyumuş. Oha amına.
Gel ya. Of.
Sıçan geldi.
Kaldı ama. Gel işte ya.
Denize sıçıyorum.
Ya of. Ne kadar sıçışkan bir insansın.
Aynen hastalığım var, ne yapayım bak.
Sıçmana sokam. Bir de ishal olmuş yeşil yeşil çıkıyor. Sinir etme insanı ya. Yeşil yeşil çıkarıyor bir de.
A M K.
Gel hadi.
Nereye? Beni döveceksin değil mi?
Ama eve gelsene ya. Uf, uyuyacağız uyuyacağız.
Döveceksin değil mi beni?
Lan uyuyacağız diyorum lan.
Geleyim mi? Hadi geliyorum. Şimdi öldürecek beni.
Şşş. Şşş. Gel hadi bir şeyler yapalım da. İnsanlar görsün artık, uyu bak Dozun. Dozun uyu.
Pantolonumu açacağım. Öyle uyuyacağım ha. Pantolon, pantolonla uyuyamam ben. Öldüren en adi. Oğlum benim elim yamuk. Oğlum.
Kız hadi ya Dozun salon yapak artık ya.
Senin yüzünden beni kovalıyor.
Tabi biraz tamam gel salon yapak.
Oğlum benim elim yamuk, yamulup duruyor.
Boş ver.
Kim biniyor lan tekneye mekneyi?
Hadi.
Geliyorum.
Bak bunu bir tane bu chest'te, bir tane bu chest'te koyuyorum. Dolu olsun diye.
<laughs>
Üç tane o chest'te, üç tane o chest'te. Hadi gel şuraya salon yapak artık.
Geliyor. Geliyor.
Şurada bir odacık yapak. Yatak odasına da odacık yap. Ya oduna sıçılmaz.
<laughs> Sıçmayacağım ben.
Sıçma diyorum sana.
<laughs> Sıçmayacağım.
Kaskının içine sıçıyor ya.
Lan sıçmayacağım. Sıçmayacağım.
Bak doğum doğum markete almışsın ya. Of, tamam sıç almışım, sıç ya.
<coughs>
Sıç gel elime sıç. Ah. Ah elimi getirdim sıç. Elime sıç gel. Elime sıç dedim sana. Belki zevk alıyorum elime sıçmalarından.
Vurma. Lan sıçamadım senin yüzünden.
Tamam tamam. Chest'in tamam sandığın üzerine sıçılmaz. Hadi hadi yap. Salon yap.
Ben diğer kılıcımı alırım. Odun ver.
Alsana oğlum chest'ten.
otuz bir tane odun var. Şimdi ben salonu yapıyorum. Dur ben bir odacığımızı yapayım. Oldu.
Ne yapıyor oğlum? Oha birden geldi lan, sen onu ne zaman yaptın? Oğlum bu nasıl odacık? Bu bayağı küçük oldu.
Başka oğlum. Başka olmaz yani.
Yatak odasına başka bir şey koymayacağız mı?
Bilmem odun. Odun. Dört tane odun kalmış.
Bak şuraya küçük bir masa yapalım.
Odun bitti.
Oha.
Odun topla.
Oha. Nasıl bitti lan?
Ben gördüğüm o kadar bitti yani.
Eşek kadar odun topladım oğlum ben. Kaç altmış dörtlük vardı?
iki altmış üç vardı orada benim gördüğüm kadar. Burada otuz altılık var. Burada slabler falan var. Bu var. Başka halı var. otuz altı tane odun var sadece.
Vay anasını la.
Odun var.
Eşek kadar odun var la.
Nasıl sıçtı ağzına. Bir taşı ver.
Şey yapma ha, koltuk al, bu da koltuk var. Kanka şu yere koltuğu atıyorum. Al masa da yaparsın.
Bir şey deneyeceğim.
Çitlere attım, masa da yaparsın.
Bir şey yap deneyeceğim. Yok lan olmaz. Izgara ızgara. Bir şey deneyeceğim.
Niye diyeceksin lan?
Odun yok değil mi hiç?
Tamam yok kanka. Ne yapmaya çalışıyorsun söyle.
Buraya boşluk yapacağım. Buradan chest falan açacağız. Olur mu?
Bilmiyorum ama.
Odun yok. Odun topla kanka.
Oğlum ya o kadar odun var ya.
Slableri ver. Slabız slabız. Gel koy. Bir de balta ver.
Ah.
Gerek yok.
Slab atıyorum lan.
Izgara ızgara.
Aman koyayım o kadar odun topladık yine yok ya. altmış iki tane. Oğlum neden full çitle şey var la?
At ver. Oğlum sen bütün odunları mesela şey harcadıydın bir kere. Sonra Recep herhalde malık yaptı.
Hiç balta adam yok la. Ya bir demirden balta yapak bari ya.
Elmastan yapalım.
Hızlı toplayalım.
Burası Bağcılar, welcome to cehennem.
Like atın.
Arkadaşlar burada bitirelim. Like atmayı, yorum yapmayı e, ve abone olmayı unutmayın. Bye.
Bye.
Görüşürüz.